Abi.
Ben seni bir arayayım he. Hadi görüşürüz.
He?
Dişçiliğe nasıl gidebiliriz?
Evet.
He. Yok oradan değil. Ha gel otobüsle gideceksin.
Evet.
Minibüs durağa gel. Tamam. Yürüyerek mi gideceksin? Dişçiliği nasıl tarif edeyim ben? Dişçiliği. Ha? Ha aşağı siz dişçiliğe nasıl göndereyim ben? Ha buradan gide. O zaman buradan gideceğim. Olmaz öyle ya.
Abi tamam biz buluruz. Teşekkür ettim. <laughs>
Allah
Ya deyip ki dişçiliği göster.
Allah.
Canım İmam Repten.
Eyvallah.
Abi paylaşacağız, haberin olsun, tamam abi.
YouTube'da böyle var mı sıkıntı senin için? Hakkını helal et. Sen de telefonundan et. Adam bir dişin göster.
Ben ona düştüm.
<laughs> Sen tamam devam. Evet.
Şöyle nasıl gidebiliriz? Ha buradan aşağı gideceksin. Yazayım mı?
Evet.
Getir yazayım. Aç yazayım. Yazayım. Ver. Ha bu alta nasıl geçiyor lan? Ha. <laughs>
Evet.
Buradan düz geç.
Evet.
Fil geçti köprüsü var. Ben nasıl gideceğim, nasıl gideceğim?
Evet.
Buradan düz aşağı ineceksin. Sonra aşağı ineceksin. Buradan in sonra aşağı in. Buradan gidemezsin.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah kardeşim. Paylaşacağız, sıkıntı olmaz değil mi kardeşim?
YouTube'da paylaşacağız, var mı bir sıkıntı? Hakkını helal et kardeşim.
Biraz ciddiyet. İstersen abone.
Kanalın adı Biraz Ciddiyet kanalı. Sana zahmet abone ol. <laughs>
Abi yine de bir hemen.
Ebe.
Dişçiye nasıl?
Ebe. Öyle.
Dişçiliği bilmiyorum. Hemen Translate'den açayım. What language?
Ebe.
Ha.
Ebe.
Tamam abim.
Ha?
Yeah.
Devam.
Özgür aşağıda.
Havuz başı ne bilsinler oğlum ya.
Havuz, bir tane havuz var oğlum zaten. Havuz başı.
Eh?
Havuz başı.
Evet. Eh.
Gel gel burada.
Tamam ya biz buluruz, sağ olun kanka.
Abi.
<laughs>
Ya abi ya.
Bak, el salla Emre.
Kameraya sallayın.
Ya abi ya.
Kardeş abone de olursan sevinirim. Telefonlar
Müsaadenizle paylaşacağız.
Neydi abi? Tabii ki abi, hiç sorun yok.
YouTube kanalımız var. <laughs> Diye bir de bak İngilizce konuşuyor ama.
Neydi abi?
<laughs>
<laughs> O da güzeldi kral. Biraz ciddiyet kardeş. Kanalın ismi.
Ne?
Dişçiliğe nasıl gidebiliriz?
Buradan aşağı ko. Abi buradan aşağı gidin dümdüz.
Hadi.
Şey mi? Skuter mü?
Ne?
Araba. Aynen buradan aşağı gideceksin dümdüz.
Buradan dümdüz aşağı.
Buradan. Dümdüz aşağı gideceksin. Ondan sonra sola döneceksin. Ver ver.
Ben dedim ya başımda gidirem kardeş. Dedim gideceğim yanına. Oradaysa uzlarım yanına.
Evet.
Buradan aynen. Ha buralı değilsiniz.
Evet.
Tamam anladım. Şu cami var bir tane görüyor musun abi?
He.
Minare gibi bir şey. Oradan sola döneceksin.
Oradan sola.
Aynen.
Çok teşekkür ederim kardeş.
Sağ ol. Ederiz. <laughs> Abi ya. <laughs> Ya yapmayın abi.
<laughs> Kamera orada.
Ya.
Kardeş YouTube kanalımız var.
Müsaadeniz varsa paylaşacağız.
Müsaadeniz var.
Tabii sorun değil.
Paylaş.
Biraz ciddiyet
Kanalımıza da abone olun isterseniz.
İsim neydi abi?
kanalın adı. Biraz ciddiyet.
Biraz ciddiyet.
Biraz ciddi.
He.
Abone olun izlersiniz videoyu.
Size zahmet abone olmanızı istiyoruz.
Tamam.
Müsaadenizle de paylaşacağız.
Tabii ki sorun değil.
Eyvallah. Sağ olun.
Biraz ciddiyet.
Dur. Dur bekle. Kameranın önüne al.
Özele mi?
Eh.
Be.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederiz abi.
İşçiliğe nasıl gidebilirsiniz? Buradan dümdüz gidin. Şey var. Esadaş yazısı var. Evet, tamam.
He.
Evet.
Abla bunu. Yalnız beni az önce konuşan abla var ya, onun peşine koysanız abla. Daha da güzel olur.
Erzurum'a sor.
Dedi ya askerlik işte mermi falan.
Erzurum'a sor. Bunlar askere gitmeli.
Bakalım nerede?
Teşekkür ederiz kardeşim, sağ olasın.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Takam
Biz de bir sen.
Ya <laughs> hadi canım. Şuraya bir el sallar mısın?
Adamlar beni trolledi ya. Abi bari çantayı çekmeseydin.